Plaklarından tanıdığımız müzik dünyasının güçlü sesi Bahattin Atak geliyor.
Uzattım ellerimi tutarsın diye, muhtaç etme başka sevgiye. Uzattım ellerimi tutarsın diye, muhtaç etme başka sevgiye. Çoktan ayrıldık, yoktan kahroldu. Sensiz bomboş hayat olmaz mutlu. Çoktan ayrıldık, yoktan kahroldu. Haydi bakalım. Oh, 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 oh. Teşekkürler. Allah Allah. Sonsuz teşekkürler. Reva mıdır harap olmak, aşkın ile her an yanmak? Reva mıdır harap olmak, aşkın ile her an yanmak? Izdıraptan başka nedir seni sevip sensiz olmak? Izdıraptan başka nedir seni sevip sensiz olmak? Sevgim yüce dağlar kadar, içerimde volkan kaynar. Bilemezsin sen küçüğüm, aşık olan beni anlar. Sevgim yüce dağlar kadar, içerimde volkan kaynar. Bilemezsin sen küçüğüm, Sevdalılar beni ağlar. Vay vay. Bütün gece bekledim, yine sabah oluyor. Belki sen gelirsin diye ışıkları söndürmedim. Yeni doğan sabaha rezil oluyor. İçinde hatıralar delik deşik, mektupları okudum seçip seçip, karanfili kokladım senin için, odam hasret kokuyor.
Büyük önderimiz Atatürk diyor ki, hepiniz profesör olabilirsiniz, reis-i cumhur olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz ama diyor sanatçı olamazsınız. Sanatçı, sanatçı olmak gerçekten büyük bir meziyet. Bahattin abimize huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz ve günün anısına plaketini vermek üzere Sayın Belediye Başkanımız Arif Teke'yi buraya davet ediyorum. Arz ederim efendim.
Şimdi Sayın Hocam Zafertepe'de ilk defa konser veriyorum dedi ama tabi Zafertepe'de konser vermek bir ayrıcalıktır. Her sanatçı Zafertepe Çalköy'de konser veremez. Biz bu insanlara layık olacak sanatçılarımızı buraya getiriyoruz. Onun için siz çok şanslısınız. Öğrencilerimize yönelik bir çalışmamız var. Sayın Hocam'la birlikte bir proje çalışmamız var. İnşallah o projeden sonra buraya gelen öğrenciler tarih şuurlarını, milli şuurlarını biraz daha artırarak memleketlerine döneceklerdir hocamın sayesinde inşallah. O proje bittikten sonra biraz daha Zafertepe Çalköy kabuğundan çıkıp bir gün gelecek Zafertepe Çalköy cazibe merkezi, merkezi olacaktır sözü inşallah havada kalmayacaktır. Ben size teşekkür ediyorum.
Şalköy'ün güzelleri, Şalköy'ün bebekleri, canlarım, ciğerlerim, kebaplarım. Bu zafer gününe hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şeref verdiniz efendim. Evet, bu gece sizlerle bizleri kavuşturan Sayın Belediye Başkanımız Arif Teke'ye sonsuz teşekkürler ediyorum. Sağ olsun, var olsun, bizleri kavuşturdu. Helal olsun. Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Kurban olam sarı gelin, gel desteği buradan doldur. Kurban olam sarı gelin, gel desteni bizden doldur. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Of of, hani ya da benim elli dedirem yoğurdum, yoğurdum. Anamın işi vardı, beni babam doğurdu. Vay vay, Konyalım yürü. Uykumuz mu geldi, el vuralım. Of of, hani ya da benim elli dedirem kesterem, kesterem. Konyalı'dan başkasını istemem. Vay vay, Konyalım yürü, yürü yavrum yürü. Saçlarını sürü, şimdi buradan geç.